Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Instagram'dan sürekli olarak gelen bağlanmanızı kolaylaştırdık mailleriyle ilgili kısaca bir bilgi vermeye çalışacağım. Ee, şimdi e-postamızı kontrol ettiğimizde karşımıza şu şekilde bir Instagram mesajı görüyoruz. Instagram'a tekrar bağlanmanızı kolaylaştırdık şeklinde. Eğer benim gibi sürekli olarak e-postanızı kontrol ediyorsanız bu mesajlar bir süre sonra biraz canınızı sıkabilir. Tabii bu mesajı görenler çoğunlukla acaba benim Instagram hesabım çalındı mı veya şifremi başkası mı kullandı şeklinde bir düşünceye sahip oluyor. Aslında bu durum mailin içeriğinde yer alıyor. Yani bu durumun nedeni mail içeriğinde yer alıyor. E, maili açtığımız zaman karşımıza giriş yapın veya şifrenizi yenileyin şeklinde iki tane buton oluyor. En alt kısımda bakın bu mesajı neden almış olabileceğiniz hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz kısmını tıklayarak öğrenebilirsiniz. Neymiş bu? Hemen baktığımız zaman bir şifre yenileme postası almanız hesabınızın mutlaka başkasının eline geçtiği anlamına gelmez. Örneğin birisi kendi hesabına giriş yapmaya veya şifresini yenilemeye çalıştığında e-posta adresini veya kullanıcı adını yanlış yazarak veya yanlış hatırlayarak sizinkini girmiş olabilir. Gördüğünüz gibi böyle bir mesajın gelmesi kesin olarak e, sizin şifrenizin çalındığı ve hesabınızın çalındığı ve hesabınıza giriş yapmaya çalışıldığı anlamına gelmiyor. Tabii yine her durumda e, siz e, şifrenizi değiştirin ve bundan sonra bu şekilde kullanmaya devam edin. E, bu mesajları maalesef arkadaşlar durduramıyorsunuz. Sadece altmış günlük bir süreyle durdurabiliyorsunuz. En altta altmış gün boyunca bu e-postaları almayı durdurmayı seçebilirsiniz. Daha fazla zaman olmuyor. Buraya dokunduktan sonra altmış gün boyunca bu e-postaları almayı durdurmayı seç, seçin kısmını tıkladıktan sonra bakın ne diyor? Önümüzdeki altmış gün boyunca sadece daha önce Instagram'ı kullandığın cihazlardan giriş yardımı e-postaları alacaksın şeklinde uyarı gelmiş oluyor. Yani oraya dokunduktan sonra, şuraya dokunduktan sonra artık altmış gün boyunca bu mesajlar size gelmeyecektir. Benim anlatacaklarım bu kadar. Videomuz faydalı olduysa beğenmeyi, destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.